Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere patlıcan kebabı yapacağım. Malzemelerimiz 4 adet patlıcan, 2 adet domates, yani isteğe göre biber. Ben çok sevdiğim için çok biber kullanıyorum. Yarım kilo da yağlı kıyma. Şimdi ilk önce patlıcan kebabımızın içini hazırlıyoruz. Şimdi kıymamızın üstüne tuzumuzu döküyoruz. Yarım çay kaşığı tuz yeterli. 2 tatlı kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı da karabiber, 1 tatlı kaşığı da kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı da pul biber. Şimdi bunları iyice yoğuruyoruz. Hazır. Bunu beklemeye alıyoruz. Patlıcanlarımızı soyacağız. Şöyle yapmamız yeterlidir. Tamam. 4 patlıcanımızı da aynı şekilde kesiyoruz. Patlıcanlarımızı kestik. Şimdi kıymalarımızı aralarına koyuyoruz. Tamam. Bu işlemi bütün patlıcanlarda yapıyoruz. Patlıcanlarımızı bu şekilde tepsimize diziyoruz. Tamam, bütün patlıcanlarımızı böyle dizdik. Tamam, patlıcanlarımızı yaptık. Şimdi tamam, bütün biberleri ortalarına doğruyoruz. Arkadaşlar gerçekten bu patlıcan kebabı çok güzel oluyor. İçinde bol biber ve bol domates olduğunu daha da güzel oluyor. Şimdi domateslerimizi doğruyoruz. Domatesimizi de biberimizin üstüne. Biberlerimiz yanmasın. İki tane domatesimizi de doğradık. Tamam. Ben üstüne tuz ve pul biber de döküyorum. Bir yarım çay bardağı da sıvı yağ üstüne gezdiriyoruz. Yarım çay bardağı da sıcak su tepsimizin dibine döküyoruz.
Yağlı kağıdımızı kesiyoruz. Arkadaşlar ben yağlı kağıdımı yıkadıktan sonra yemeğimin üstüne bırakıyorum. Daha güzel oluyor. Bir de yemeğimin üstündeki sebzeler yanmamış oluyor. Size tavsiyem, siz de öyle yapın. Sonra bıçakla 2-3 yerde böyle hava alması için delik açıyoruz. Yemeğimiz hazır. Şimdi fırına vereceğiz. <clears throat> Şimdi yemeğimiz hazır. Fırına vereceğiz. Fırınımızın derecesi 200-250 olsa tamamdır. Yemek bir saate kadar ancak pişer. Piştikten sonra tekrar yemeğimi size göstereceğim. Allah'a emanet olun. Yemeğimiz hazır. Çok güzel oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.